Merhaba arkadaşlar. Haftanın son işlem gününde özellikle takip ettiğimiz 3 halka arz hissemizde tavan serisi devam ediyor. Sabah saatlerinde aslında Mogan tavan açmadı. Alves de bir alış fırsatı verdi ama tekrar tavana gitmeyi bildiler. Hani o meydan savaşlarından galip ayrılmayı bildiler. Mogan tavan, Artemis tavan, Alves tavan. Patek tavana gidiyor. Yine Limak Anadolu Çimento da tavana gidiyor gibi görünüyor. Ama şöyle BIST 100 endeksimize baktığımızda kırmızı rakamlar yine bizi karşılıyor desek yeridir. Özellikle şu Ekos Teknoloji sabah açılışta devre kesti. Tekrar bir toparlamaya başladı ama ne oldu da bu duruma geldi? Ne oldu da bu haber geldi? Bilemiyoruz. Bakacağız ama halka arz hisselerimizin performansı güzel. Yine hatırlatalım, bugün Odin Teknoloji'nin talep toplamasında son işlem günü arkadaşlar. Şöyle bir el değiştirme oranlarına baktığımızda sabah Mogan tavan açmadı demiştik. 7. işlem günü %241 oranında el değiştirme oranı var ama tavana gitmeyi bildi. Gayet iyi. Artemis Halı 10. işlem günü %74 oranında toplamda el değiştirme oranı var 10 günde. 2 milyon 200 bin lot şu an tavanda alış emri var. Gayet güzel ve Alves Kablo 12. işlem günü 12. tavanı %128 oranında el değiştirme oranı var ve tavanda 2 milyon 100 bin lot yine alış emri var arkadaşlar. Bitmedik diyorlar. Halka arz hisselerindeki şu tavan serisi, şu tavan furyası bitmedi diyor. Küçük yatırımcı en azından bir miktar kar kazandırıp kazanç elde ettirip uzun vade hisselerin üzerine eklemek için bence bulunmaz fırsat. Özellikle son birkaç aydır halka arz olan, yılbaşından sonra halka arz olan hisselere bir bakın. Taban serisi başlamıyor arkadaşlar. Tavan serisi bittikten sonra şöyle biraz eksiye salıp tekrar yukarıya çıkabiliyorlar. Bence özellikle küçük yatırımcının halka arzları elde tutmak gibi bir düşüncesi var anlaşılan uzun vadeye. Sanki orta uzun vade, orta kısa vade güzel sektör olan hisseler elde tutulabilir. Bizim gözümüzde Alves kablo vardı. Yine Mogan da vardı ama Mogan'da el değiştirme oranları aldı başını gitti arkadaşlar. Yine takip edeceğiz. Bakalım belki fırsat verir. Biz buradayız. Görüşürüz tekrar.